Merhabalar arkadaşlar, Zümre'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle instant sebze suyu hazırlayacağız. Öncelikle malzemelerimize bir göz atalım, ardından yapılışına geçelim. Gerekli olan malzemelerimiz üç yüz gram soğan, yüz elli gram havuç, üç yüz gram domates, yarım demet maydanoz, yüz elli gram kereviz, saplarını da biraz kullanacağız, yüz gram da tuza ihtiyacımız var. Önce bunları güzelce yıkayıp ufak parçalara keseceğiz. Ardından da yapılışına geçeceğiz. Evet, sebzelerimizi güzelce yıkadık. Gerekenleri soyduk, doğradık ufak ufak parçalara ve bunları şimdi mikserden geçireceğiz. Bu şekilde mikserden geçirdikten sonra eğer isterseniz şu anda bu aşamada içerisine yüz gram tuzumuzu ekliyoruz ve uzun bir süre bu şekilde muhafaza edebiliyoruz buzdolabında. Ama ben bugün fırınlayacağım, kurutacağım. Yani instant hale getireceğim. O yüzden de şu anda tuz eklemiyoruz. Onu sonra ilave edeceğiz. Bunu güzelce fırın kağıdı serdiğimiz tepsiye yayıyoruz. Güzelce ince bir şekilde yaymaya özen gösterelim ki nemi güzelce fırında buharlaşsın. Enerjiden tasarruf amaçlı bunu güneşte de kurutabiliriz. Şimdi iki seçeneğimiz var. Ee, fırınlarken ya kırk dereceye ayarlıyoruz fırını. Normal altlı üstlü. on on iki saat kadar sürüyor ama daha uzun bir işlem. Ya da daha kısası yetmiş yetmiş beş dereceye fırını ayarladığımız zaman aynı ayarda sadece yetmiş beş dereceye çıkartacağız. Ve, e, beş altı saat, bilemedim yedi saat kadar bir zamanda kurumuş olacak. Fırınımı ben şimdi açacağım, ısıtacağım yetmiş beş dereceye. Sonra sonucu hep birlikte göreceğiz.
Evet, bir altı yedi saatin ardından görüntü bu şekilde oluyor. Kurumuş bir vaziyette. Bu kadar az gözüktüğüne bakmayın. Çok verimli aslında. Çünkü, e, bir tatlı kaşığı falan attığımız zaman istediğimiz tadı, istediğimiz, e, yoğunluğu vermiş oluyor. Eğer bu şekilde dediğim gibi kurutmak istemiyorsanız tuzu, e, karışıma döküyorsunuz. Kavanozları o şekilde, e, koyup muhafaza edebiliyorsunuz. Bunu da uzun süre yapabilirsiniz muhafazayı. Ama bu şekilde daha da uzun kalıcı oluyor. Ben bunu bir ortalama bir dört saat sonra bir ters düz yaptım. Sonra zaten böyle bölük pörçük oldu fırından çıkardığımda. Yani bu benim yaptığım bir şey değil, bu şekilde çıktı. Şimdi bunları güzelce bir miksere atacağız. Mikserden geçireceğiz tuzla birlikte. Ondan sonra saklama kavanozlarımıza koyabiliriz.